Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah'ın lütfu ve inayeti, Cuma'nın huzuru ve bereketi üzerinize olsun. Bu mübarek vakitte, bu mukaddes mekanda hep birlikte tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Ayasofya Camii Şerifi, Kurban Bayramı'nın gölgesinin üzerimize düştü. Hac aylarından mübarek Zilhicce'nin üçüncü günü olan bugün yeniden cemaatine kavuşuyor. Milletimizin derin bir yürek yarasına dönüşen hasreti sona eriyor elhamdülillah. Hamdü senalar olsun Allah'a. Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve salaların yükseldiği gündür. Bugün bundan yetmiş sene önce hemen karşımızdaki Sultanahmet Camii'nin minarelerinin on altı şerefesinden on altı müezzinin Allahu Ekber sadalarıyla yeri göğü inlettiği on sekiz yıl aralık ayrılıktan sonra minarelerimizin ezanlara kavuştuğu anın bir benzerini yaşadığımız gündür.